Gelip orada birebir şey yapın.
AK Parti Genel Merkez Disiplin Kurulu Başkanı Ahmet Aydın, AK Parti İl Başkanı Mehmet Dağtekin, AK Parti Merkez İlçe Başkanı Mustafa Alkayış, Kadın Kolları Başkanı Salih Hadiler, Gençlik Kolları Başkanı Mevlüt Kuştepe, Adıyaman Ziraat Odası'nda tütün esnafı ile bir araya geldi.
Bu insanları bile bile şeye zorladı. Yani orada inan.
AK Parti Milletvekili Aydın, son derece verimli bir görüşme olduğunu ve Adıyaman'ın geleceği olan tütünün çözümü için çalıştıklarını kaydetti.
Zira tarım memleketi olan şehrimizin tarımsal faaliyetleriyle ilgili bir takım istişarelerde bulunma ve Adıyaman tarımının geleceğine dönük hedefler ortaya koyma anlamında son derece verimli bir toplantı oldu. Ben öncelikle değerli Ziraat Odası Başkanımıza ve tüm ilçe Ziraat Odası Başkanlarımızla birlikte elini taşın altına koyan ve tütünü yasal zeminde yapma gayretiyle birlikte kooperatifleşme yoluna giden bütün kooperatif başkanlarıma teşekkür ediyorum. Son derece verimli, istişareye dönük bir toplantı. Adıyaman için, Adıyaman'ın tarımı için, Adıyaman'ın el emeği, göz nuru olan, geleceği olan tütünüyle ilgili neler yapabiliriz'i konuşuyoruz. Burada çok sayıda kooperatiflerimizin kurulduğunu ve pek çoğunun aynı zamanda yetki belgesi aldığını görüyoruz ve bu manada sözleşme dışı dahi şimdiden gerekirse açık artırma yoluyla tütün alabilecek pozisyona gelmişler. Gerek sözleşme içi gerek sözleşme dışı artık bu işi yapacağız. Adıyaman'da tarihi aslında bir adım atıldı. Sadece Adıyaman'a ilişkin değil, Türkiye ve bölge genelinde ilk defa bugüne kadar kaçak olarak anılan, yasak denilen, tabaka taşımanın dahi, içmenin dahi yasak olduğu günlerden bugün kıyılmış ve sarmalık tütünün serbest olduğu bir döneme doğru geçiş süreci yaşıyoruz. Tabii ki geçiş sürecinde belki bir takım aksaklıklar, bir takım sıkıntılar olabilir. Buna ilişkin ne tedbirler alabiliriz?
Adıyaman Ziraat Odası Başkanı Salih Şahan, toplantıda tütünün geleceğini ele aldıklarını belirtti.
Aynı şekilde Ziraat Odası başkanlarımızla, STK'larımızla, siyasilerimizle, vekillerimizle tabii ki bunun müdafasını verdik. Bugün de bunun şeyini aldık, karşılığını aldık. Ben de oda başkanlarım adına, çiftçilerimiz adına Ahmet Bey'e teşekkür ediyorum. Ahmet Bey'in bunda emeği çok. Yani biz bunu inkar edemeyiz. Tabii ki geçenlerde olan hadiseler bizleri de üzdü. Yani biz bir oda olarak, çiftçimizin evi olarak herhangi bir çiftçinin bu eylemleri yapanların odaya gelip de biz böyle bir şey yaparız, yapacağız söyleminde de bulunmadılar. Tabii ki biz de bu eylemlerin içinde olmadık ve olmayacağız da bu tür şeylerde. Yani biz emeklerin karşılığı nasıl alınır?
Görüşmelerle alınır. Yani çalışmayla alınır. Yani sokağa çıkıp da yol kesmelerle alınmaz yani. Ben de sadece tütün değil, Adıyaman'ın tüm tarımsal sorunlarının Ankara'ya götürdüğümüzde kendi sorunlarıymış gibi, kendi özel sorunlarıymış gibi bizlere her zaman destek oldular. Ben bu konudan dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Gerek il başkanımıza, ilçe başkanımıza, diğer milletvekillerimize teşekkür ediyorum.
AK Parti İl Başkanı Dağtekin, sorun yaratmak yerine çözüm odaklı bir çalışma gerektiğini vurguda bulundu.
Bir dakika bu noktada eğer bizim sorunumuz varsa bizi yalnız bırakmadı. Aslında biz en güzel paslaşma örneğini burada ortaya koyduk. Hem kooperatiflerimiz hem odalarımız, özellikle Ziraat Odası ve bu kaçıncı defadır ev sahipliğinde toplantılar yapıyoruz. Kendilerine hasreten teşekkür ediyoruz. Bu imkan hiç kimsenin eline geçmez. Biz sesimiz birbirine gidiyorken ve elimizde de imkanlar varken şu anda diyelim ki Şevket Başkanım sağ olsun bir sorunu iletti. Hemen Ahmet Başkanımız Ankara'da genel müdürü aradı ve onun çözümüyle ilgili imkanı ortaya koydurdu.
Tütün Kooperatifi temsilcisi ise en kısa zamanda kooperatifleri faal hale getirmeleri gerektiğini dile getirdi.
Yani bu geçenlerde yaşanan o olaylardan dolayı, o sıkıntılardan dolayı burada 2017'de kooperatif yasasının çıkmasıyla beraber yönetmeliğin de 2020 yılının sonunda çıkması arasındaki bu 3 yıllık süre zarfı içerisindeki bu sürekli tütün yasasının ertelenme, yani kooperatiflerin faal hale gelmeme konusu o geçenlerde yaşadığımız o problemleri de beraberinde getirdi bence Sayın Vekilim. Yani en büyük neden oydu. Çünkü yani şimdi öyle bir olgu oluşmuş, öyle bir olgu var ki bizim üreticiler içerisinde hem üretenler arasında hem de bu işin ticaretini yapanlar arasında.